Bugün sizlerle birlikte, merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanında birlikte Minecraft oynuyoruz her zamanki gibi. Yani her zamanki gibi. Neyse, en son bu binayı yapacaktık. Yok, şuraya bir balkon yapmayı düşünüyorum. Size güzel olur mu? Bak şuraya geniş kapılı. Şöyle şöyle. Camlarımızdan koyalım. Koymaya başlayalım. Ee, şarjımı koysam demir kapıma. Bence huş ağacı tam bir cam, camların yanına yakışacak bir şey ya kapı. Evet.
Evet, bugün hazine avı yapıyoruz. Şehrin farklı yerlerine bir şeyler koyacağız. Hazine bazen değerli, bazen değişik, bazen de iğrenç şeyler çıkacak.
Neyse.
Sırf askı, askı bile çıkabilir.
Hemen.
Düşünün.
Evet, şimdi gidiyoruz. E, yanına keşfe çıkmış.
Ne?
Keşfe sen bilmiyorum. Neyse. Buraya hemen siyah boyalı camlarımızdan koyalım. Oyunum çökecek. Harbi oyunum çökecek. Hemen buraya da bambu basamaklarımızdan koyalım. Buraya her zamanki konforumuzdan ekleyelim. Dur. Şuralara şöyle şöyle gönder. Bunlar ne işe yarıyor? Ben bilmiyorum. Ben de bilmiyorum da. Dekor işte. Dekor ve bunlara bir şey daha ekleyeceğiz. Ne sizce? Tabii ki de doğru bildiğiniz fener. Evet. Hemen buranın çatısını da yapalım.
Buradan böyle böyle neyse gideceğiz de oyun dondu. Oyunum çökecek.
İşte o kadar koyduk ki. Şey, şey.
Spawnerları kırsak mı? Neyse ya.
Ne koydum?
Hemen buralara bambu basamaklarımızdan ekleyelim. Böylece tek tek gitsin de yanlışlıkla
Tamam, şimdi bunların hep ee, şimdi bunların hepsini saklayacaktım ama bir tane eşyamı koydum. Yani attım. Mal gibi. Evet. Mal bu kadar değil. Ve tekrar yapacağım yani.
Tamam. Hayır ya. Şuraya şöyle koysak olur. Heh. Çok güzel bir görüntü oldu. Yetmedi bu buraları falan koydu ama. Buraları falan koyacaktım da birkaç tane koymamış. Apartmanımız balkonu bırak. Daha doğrusu pek apartman gibi değil de.
<coughs>
<laughs> Biliyorum böyle apartman hiç olmaz da.
Tamam arkadaşlar.
Bak be işte. Elimizden geleni yapıyoruz.
Tamam arkadaşlar şimdi.
Buraya tabii ki olmazsa olmazımız yataklarımızdan koyacağız.
Şimdi arkadaşlar.
Buraya bir tane yatak. Bank. Tamam. Crafting table'larımızı da koyalım.
Şimdi bunu buraya at.
Şuraya olmazsa olmazımızı ekleyelim. Buraya da gider. Evet. Gider. Buraya da iyi gider. Bu kadar mı olsa? Evet ya, apartmanımız bu kadar olsun. Biraz küçük bir apartman, hatta apartman gibi değil.
Haberiniz olsun arkadaşlar. Eğer demir varsa hani şöyle hani taş varsa arkadaşlar bu toprağın yanında, işte onun altında hazine vardır demektir.
Evet tamam, yapıyoruz. Evet yapıyoruz.
Öyle koyuyorum oraya.
Yap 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 yap. Yap yap yapı yapı.
Tamam. Tamam hadi şey tamam. Arkadaşlar hadi bakalım.
Tamam şimdi hep her eşyayı saklıyorum arkadaşlar.
Bence öyle taş koyma, kötü gözüküyor. Yollar.
Ya cuguli cuguli deniz. Bakalım nereden arkadaşlar.
Evet, böyle yaptık. Tabii ki de böyle kalmayacak. Buraları çok değişik bir yöntemle kullanacağız. Evet, eskiden şöyle yapılırdı Minecraft'ta. Şunları alınırdı da şöyle koyulurdu. Hop hop. Dank dank. Koyduk.
Bim bim bim. Tamam arkadaşlar bakalım.
Tamam.
Kimler bulacak hazineyi, kimler bulacak?
Hani buradan böyle geliyorsun.
Bakalım.
Hani buradan böyle şöyle ileride. Herhalde. Çekil. Çekil. Yoksa son kötü olacak. Çekilmezsen son çok kötü olacak.
Çekilmezden sonra kötü olacak.
Ne olacaktı?
Diğer hazineyi
Tahmin etmek bile istemiyorum.
diğer hazineyi de şuraya koyalım arkadaşlar.
Tamam. Dur. Şöyle gelsek, böyle gitsek. Böyle gelsek, böyle çıksak. Şuna böyle gelsek, böyle girsek. Çok güzel oldu. Tamam.
Eğer hazineyi bulup kazdılarsa arkadaşlar, buraları geri toprak yapacağım. Bu arada attığım koyduğum taşlar var. Ee, sanırım bunun içine koyacağım.
Bu ne bu? İğrenç şeyler çıkıyor. Ah, o da bir tane daha gözün kestirdi, görüyor musunuz? Bak tam şu deri boyayıcının yakınlarında. Aha da bu.
Şöyle ya. Dın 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 dın. Oh yeah.
Ne bu? Ey bu not okuyorsan sen iyi sağ. Kim yazdı bunu? Kim yazdı bunu? Kim yazdı bunu?
Eğer dostum bunu not okuyorsan sen tam bilsin bak.
Bu ne? Fırça. Bu şüpheli kumları bununla kazabiliriz. Yani temizleyebiliriz. Gerçekten taş mı çıktı içinden?
Evet.
Taşın altından taş çıktı.
Evet arkadaşlar, hazinelerimize bakıyoruz.
Elmas! Yok artık. Ne, ne kadar çıktı? altmış dört. Bir tane bir tane çıktı saydı.
Kazılmış.
Sonu çok kötü olurdu.
Tamam, bütün,
Hayır. Hayır. <laughs>
tamam, bütün yerleri kaplıyorum arkadaşlar. Bütün yerleri.
Ne? Üçlü mızrak.
Attı.
O, I, O, Ö, U, Ü, I, I.
Her bütün hazineler alınmış.
Biz başka var mı?
Bu ne lan? <laughs> Direkten burası.
Aha, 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 aha.
Burası çok
Ege'nin evinin yanında da varmış. Fırın mı geldi gerçekten? Ben fırını aldım. İnsanların kafasına mı vuracağım?
<laughs>
İşimi arayacaklar.
Evet arkadaşlar, saklı, saklamamı devam etmemi istiyorsanız iki dakika sonra, iki gün sonra.
Onun hepsini de bir atalım.
Hem de ne arkadaşlar, bugün çok güzel şeyler kazacağız ve saklayacağız arkadaşlar bu sefer.
Gideceğiz askı levha. Tamam.
Ama bu sefer demir değil, kum olmayacak, şaka. Bu sefer ne olacak arkadaşlar biliyor musunuz?
Hemen şuraya bir tane çöp koyalım. Ha.
Bakın arkadaşlar.
Sinirim bozuldu. Yok ya da şöyle mi yapsak? Böyle mi yapsak? Tamam. Ee, neydi? Çöp.
Kötü sokak. <laughs>
Çöp.
Oraya çöp mü atacağım? Oraya çöp mü atacağız diyecektik. Kırıldı.
Neyse.
Evet arkadaşlar bu sefer
Çöp.
suçulki olacak, suçulki olacak, sıçmık olacak, sıçmık.
Çöp.
Sı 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 sıçmık, sı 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 sıçmık. Ama bu sefer kötü çıkması yok.
Evet. Neyse. Oyunum çökecek.
Evet arkadaşlar.
Bugün şuralara bir yerlere yani bir olmaz. Neyse. Videomuzdan bu kadar olsun. Hadi görüşürüz. Goodbye.
Allah Allah Allah.